Merhaba arkadaşlar kanalımda hoş bulduk sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve muhteşem kareler paylaşıyorum arkadaşlar Demet Özdemir ve Can Yaman yepyeni kareleriyle çok güzel bir paylaşım etti Can Yaman'da İtalya'da çalışıyor arkadaşlar Can Yaman İtalya'da ders aldı çok güzel okullarda okudu Can Yaman ve şimdi de yükseldi sevgili